Tuttum.
Getir. <laughs> Kalk, kalk yukarı getir. Ha, ayağa kalk, ayağa. Ayağa kalk. Ha, gel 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 gel. <laughs> Dur. Havaya kaldır. Öyle dur. Öyle dur, hiç kımıldama. Aynen, süper. <laughs>
Bana bunu tuttum.
Bravo Kaan. Harika. Kaan, ez. Bana bak. <laughs> Ata, sen de geç. El salla.
Baba, baba.
Heh, bak yukarı kaldır, kedi kapacak.
Canlandı. Ama ikimiz de tutalım.
Tamam, tamam, çek, çek. Sığır, sığır, sıyır, sıyır. Tamam, getir yavaş yavaş, getir. Çok güzel. Kalk, kalk ayağa, ayağa kalk. Ayağa kalk. Şimdi oltayı, ucunu kaldır, kaldır, kaldır da oltayı bırakma. Oltayı bırakma, aferin. Yavaş, tamam.
Ah, iki tane.
<laughs> Dur, vuruyor mu?
Vurdu.
Tamam, çek. Çek yavaş yavaş, geliyor.
Geldi, geldi, geldi.
Geliyor kan, kaldır. Kaldır, aferin. Kaldır, getir bu tarafa.
Ay.
Vur, gidiyor, tamam. Şey yapmaya başla. Çevir, çevir, çevir. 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 Aferin, havaya kaldır. Al, bu tarafa getir. Aferin.